Yani bunu daha önce de başka pro, önceki programlarda da dile getirmiştim.
Hı hı.
Rusya ve İran karşılaştırıldığında Rusya daha rahat konuşulabilecek bir aktör.
Hı hı.
Çünkü daha siyasal, daha rasyonel e, gerekçelerle hareket ediyor kendince. Fakat İran açısından bunun ötesine giden farklı boyutları da var. Yani ilave boyutları var. Onların başında işte e, Türkiye'nin, e, İran'ın e, on yıllardır orada yaptığı yatırım.
Hı hı.
Yani kültürel, e, toplumsal, siyasal, ekonomik e, yatırımlar var ve bunları bir günde almak istemiyor. E, İran'ın son zamanlarda Körfez ülkeleri, İsrail'i e, ve Trump yönetimi tarafından mutlak bir şekilde ötekileştirilmesi, şeytanlaştırılması, e, İran'a karşı yaptırımların ağırlaştırılması İran'ı zaten bir zor durumda bırakmış. Ee, Suriye en güçlü olduğu yer Ortadoğu'da, yani Lübnan'la beraber belki düşünmek lazım.
Evet.
Çünkü Suriye'deki varlığı Lübnan'daki varlığını da çok etkiliyor. Kısacası buradan kolaylıkla e, çıkacak bir aktör gibi görünmüyor.
Hı hı.
Zaten iki hafta önce Lübnan'da Hizbullah'ın ağırlıklı olduğu, <clears throat> avantajlı olduğu bir hükümet de kuruldu. Ee, ki Suriye satında da aktif olan bir dış güçtür aynı zamanda. Yani proxy bir güç ama bir dış aktör olarak Suriye'de de var Hizbullah. Yani o e, Şii milislerle beraber, bu mezhep kelimesini kullanmak hoşuma gitmiyor ama bazen e, söylemek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Yani İran yanlısı milislerle beraber hareket ediyorlar. E, yani onlara e, katılıyorlar zaman zaman. Kısacası e, İran'ın e, daha çok İdlib üzerinde durmasının nedeni e, üç diğer aktörle, yani Türkiye, Rusya ve A B D ile ilişkilerinde Y P G biraz daha mesafeli durduğunu görüyoruz. Konjüktürel olarak.
Hı hı.
Ama geçmişte e, yakın ilişkiler içerisinde olduklarını, Esed rejimi üzerinden zaten Y P G ile herhangi bir sorun yaşamadığını da görüyoruz. Az önce Can'ın e, verdiği örnek, yani Tel Rifat'ta Y P G e, kimin himayesine saldırı gerçekleştiriyor? Rusya'nın.
Hı hı.
Yani e, şeyi yanlışına düşmeyelim. Y P G'yi aslında bütün oradaki dış aktörler destekliyor. Yani sadece Türkiye vardır.
Sadece Amerika Birleşik Devletleri kullanmıyor.
Evet. Değil. E, evet ama İran bunu biraz daha e, rölantiye almış durumda.
Hı hı.
E, ama öbür taraftan e, hani İdlib e, söz konusu olduğunda birkaç nedenden dolayı Türkiye bunu ikinci plana atmış. Bir, zaten Menbiç ve e, Fırat'ın doğusu daha öncelikli bir sorun.
Hı hı.
Dolayısıyla İran'ın daha az etkili olduğu bir e, konudan bahsediyoruz. Bir başka konu daha var. Bence o çok önemli. Yani üç buçuk milyon insanın yaşadığı bir yerdeki e, insani kriz, e, insani e, dram ortaya çıkma ihtimalini batılı devletleri orada müdahil hale getiriyor. Yani Avrupa Birliği ülkeleri dahil olmak üzere bütün batılı ülkeler e, orada daha Dikkatli davranmayı gerektiren bir tavır takınıyorlar.
Hı hı.
Yani e, bu zaten sık e, olayın dondurulmasında da e, bu dünya kamuoyunun, öyle söyleyelim, e, ciddi bir etkisi vardı.
Hı hı. Ama tabii yani Türkiye'nin çıkışını orada tabii değil mi göz ardı etmemek lazım. O Tahran'daki basın toplantısını konuşmuştuk hocam.
Evet. <clears throat>
O, o, o da çok etkiliydi ama yani şunu, şunu söylüyorum, şu anda İran ile Rusya arasında da bana göre İdlib başta olmak üzere belli konularda sıkıntılar olduğunu
Ee, hı hı.
Kesinlikle.
e, sahada e, sahayı bilen herkes fark eder. E, dolayısıyla e, öncelikler değişmeye başladı. Yani bu e, anayasa süreci, anayasa yapım süreci, siyasi bir çözüme kavuşma e, sürecinde tarafların <clears throat> pozisyonları daha netleşmeye başladı.
Başladı.
Hani biraz daha ayrıntıya girmek zorunda kalınacak.
Hatta İdlib'in e, güney